Düzen için daha huzurlu denemeye yani bir kere deneyin ve efendim
Baskı altında yaşıyoruz. Bak hepimiz baskı altında. E, Yani hepimiz baskı altında yaşadığımız için işte erkek böyle olmalı, kadın böyle olmalı. Hiç kimse baskı altında e, herhangi bir şeye dair iyi bir bir, bir şey çıkamaz. Yani potansiyelinde bir şey çıkamaz diye.
ama mümkün değil. Yani kadın erkek olmanın ötesinde zaten potansiyel, potansiyeli olan e, varlıklarız. Yani kadının erkeğin erkek olmasıyla ilgili bir e, dert yok ki. Ama neden atıyorum işte hashtagimiz o yüzden de çok seviyorum yani. İstiyorum ki böyle zamanında her yerde Nuri Alço diye böyle bütün dağlarda görürdük ya. Hashtag e, ben kadınım.
Ben kadınım.
Çünkü hep böyle bir imtinayla yaklaşılıyor. Bir işte ben bayanım. E, reklamı da
Hayır bak müthiş.
yani orada çünkü kelimelere bile bir negatif bir anlam yüklemeye çalışılıyor.
Ben mesela şimdi ben yurt dışından geldim.
Evet.
Tamam mı? Yani bundan on bir sene önce ve o yani an, yani yani bayan, kadın, hanımefendi yani bir sürü ama şu şunu net algıladım. Ben bir kadına kadın desem ayıp. İlk, yani bu böyle algılandı.
Evet. Evet öyle.
Kadına kadın, hanımefendi dersin, bayan dersin. Ama sonra kadınlardan gelen tepki e, ben kadınım. Yani kadın diyebiliriz ve çok doğru. Yani kadın ayıp bir şey değil ama nedense işte yani e, sistematik olarak.